Hocam merhabalar. Ben Enes Bülbül, 22330111 nolu. Bilgisayar programcılığı normal öğretimim bu arada. Evet, başlayalım yavaştan anlatmaya. Şöyle iki katlı bir bina yapısı olarak düşünmüştüm. Dış ağ var. Bunu videoda zaten bahsedeceğim. Kullandığım araçlardan bahsedeyim şimdi size. Öncelikle router'ımı göstereyim. Bir tane router kullandım. Router'ımı şöyle açayım. Gördüğünüz gibi burada 5 tane Ethernet modülü ekledim. Bu modüllerin yanı sıra config'e geldiğimiz zaman şurada IP atamalarım bulunuyor. Server'dan gelen IP atamam 00, 10 olan da şurada görmüş olduğunuz gibi birinci ayağım, 2.0'da ikinci ayağım olarak görünüyor. Bunlar IP atamalarım. Kapatalım. İki tane switch kullandım. Her katta ayrı ayrı olacak şekilde. Switchlerime gördüğünüz gibi böyle hostname'ler atadım. Şöyle göstereyim bundan da. Bu şekilde atamalar yaptım. Ondan sonra her kata access point'ler yerleştirdim. Access point'lerimize girelim. Access point'imde port 1 kısmında öncelikle burada SSID kısmından isim ataması yaptım. Access point'lerime. Buradan Authentication kısmından web'ten burada gördüğünüz gibi key atadım. Her ikisine de bunu uyguladım. Şöyle göstereyim. Port 1 kısmından. Bu kat 1. O da diğeri de kat 2 idi. Şifreleri gözüküyor burada. Ondan sonra bilgisayarlarım var. Üst katta 5, alt katta 5 şeklinde. Şurada görmüş olduğunuzda pardon. Şurada görmüş olduğunuzda bu ağın kendi IP'si, yani başlangıç IP'si gibi düşünebiliriz. Bilgisayarlarımıza girelim. Bilgisayarlarımızda görmüş olduğunuz gibi şu ağ kartını değiştirmek durumundayım. Çünkü Access Point'e bağlamak için bu ağ kartını takmam gerekiyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Config kısmına gelelim. Config kısmında ismi falan var. Burayı geçtim. Desktop'a geldim. Evet, bu bilgisayarların hepsini Access Point'lere bağladım. Onu da PC Wireless kısmından Connect kısmına giriyorum. Burada refresh ediyoruz önce. Biraz geç düşüyor hocam. Evet, geldi. Kat 1 ve kat 2 şeklinde göründü gördüğünüz gibi. Bu bilgisayar kat 2'de. Şöyle göstereyim. Kat 2 Connect dediğimizde buradan şifre giriyoruz. Connect diyoruz ve bağlanıyoruz. Bu şekilde atamalar yaptım. Laptoplarda aynı şekilde kartlarını değiştirdim. Şu kartlardan taktım, ağ kartlarımızdan ki Access Point'e bağlanabilelim.
Bu kısım böyle. Server kısmına geçelim. Server kısmında DHCP ve Firewall ayarlarım var. Önce şöyle bir gördüğünüz gibi default gateway atalım önce. Ondan sonra servis kısmına gelelim. Burada DHCP var. DHCP'den şöyle görmüş olduğunuz gibi DHCP atamalarım var. Hatlar için ayrı ayrı DHCP görmüş olduğunuz gibi start IP adresleri var. 1.5'ten başlıyor kat 2'nin. Diğer katında aynı şekilde 2.5'ten başlıyor. Buradan maksimum şeyleri var. Max kullanıcı ayarlarını da yaptım. 50 kişilik bir şekilde olacak şekilde. Ondan sonra bu şekilde burası. Şöyle buradan bir çıkalım. Ondan sonra firewall atamalarım var. Firewall. Onu da şöyle göstereyim size. Buradan server'dan desktop'a geliyorum. Firewall. İki tane firewall atadım. Birisi ping için, diğeri de IP kısmı olarak atandı. Onlar da bu taraftan yapılıyor işte. Buradaki atamalarını yaptım, konfigürasyonlarını. Ondan sonra burayı da geçelim. Son olarak bir SSH şifrelemem var. Buradan şunu nasıl göstereyim? Şöyle gösterelim. Bu bilgisayardan bir ping ataması yapalım. Bu şekilde göstereyim size. Evet, ping attık şu an router'ımıza. Gördüğünüz gibi ping gitti. Şöyle yapacağız. Komutumuzu gireceğiz. Belirlemiş olduğum username. Ondan sonra tekrardan IP'mi giriyorum. Ve gördüğünüz gibi benden şifre istedi. Belirlemiş olduğum şifremi girdim. Ve gördüğünüz gibi router'ıma bağlanmış oldum. SSH'da böyle SSH'la şifrelemiş olduğum router'ımı burayı da kapattım. Ondan sonra bir ping ataması yapalım. Ulaşabiliyor muyuz? Karşı katlar arasında ulaşım var mı? Buna bir bakalım. Şu bilgisayarımıza IP'sine bakayım. 10.1.1.7. Bu bilgisayarımızdan üst kata bir ping ataması yapalım. Öncelikle buradan bir, pardon. Şu bilgisayarımıza geçelim. Ping 10.1.7'ye ping ataması yapıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi ping atabiliyorum. Üst kata ulaşabiliyorum. Herhangi bir sorun yok. Ondan sonra şu şekilde de bir test edelim. Şöyle üst kata bir yolladım. Gördüğünüz gibi alt kısımda da gözüktüğü gibi successful, yani başarılı. Son olarak bir firewall'umuzu test etmek için bilgisayarımdan şu dış ağdaki bilgisayara bir ping yollayacağım. Şöyle yapalım. 192.168.1.2 yolladım. Evet, gördüğünüz gibi %100 hata aldık, yani yollanamadı gibi düşünebiliriz. Bu şekilde elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Cisco'yu bayağıdır kullanmadığım için eksiklerim çok. Araştıra araştıra elimden geldiğince uğraştım. Umarım olmuştur. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için hocam. İyi günler dilerim.